Ya benim bir beklentim yok. Şimdi bu nedenle ben gün içinde onlarca kişiyle görüşüyorum. Biraz önce de yine görüşmelerime devam ediyordum. Emekli olmak isteyenler, olamayanlar, sorun yaşayanlar, mağdur olanlar falan. Zaten Türkiye'de yüzlerce, binlerce kişi bu durumlarla ilgili bize ulaşmaya çalışıyor. Biz onlara hizmet veriyoruz. Bu arada tabii ben bu gündemleri çok sıkı takip ediyor idim. Ama şu Ocak ayında emekli aylıklarına %15.75 üzerine refah payı verilmedikten sonra artık dedim takip etmeye gerek yok. Bu kadar yani Cumhurbaşkanı ne demiş, o ne demiş, bu ne demiş, bir önemi yok. Şu anda AK Parti verdiğinin gayet iyi olduğunu düşünüyor. Ya verdik ya artık daha ne istiyorsunuz diyor. Bakın ben bu konuşmasını izlememiştim. İlk defa izliyorum. Takip de etmedim. İlk defa duyuyorum. Ama bu kafada olduklarını biliyorum.
Evet, yani, bilmiyorum, hani, bu kafada olduklarını biliyorum diyorsunuz ama dediğiniz gibi şu da var, hani, biz biliyoruz, sorunların farkındayız, biraz sabır diliyoruz, biraz sabır istiyoruz vatandaşlarımızdan. İşte alım gücü yükseliyor, enflasyon düşüyor ve bir süre sonra refaha erecek vatandaştan. Bu tam tersi daha ne olsun noktasına gelmiş bir durum var yani. Bu da bir tuhaf. Yine şimdi Cevdet Yılmaz ve Bakan Vedat Işıkhan'dan açıklama var. Bakan Vedat Işıkhan emekli bayram ikramiyelerinin ne zaman yatacağını da açıkladı. Onu da paylaşayım hemen sizlerle.
Emekli ikramiyeleriyle ilgili hala aslında yeni bir düzenlemenin olup olmayacağına dair bir merak var. Çünkü bugün eleştirilerde de şu vardı. Tüik rakamlarına göre bile açıklansın 8 bin lira olması gerekiyordu ikramiyenin deniliyor. Sizin yorumunuz ne olacak?
Bununla ilgili herhangi bir yorum yapılamıyor tabii. Belli durumda. Biz, Abdullah Bey açıkladı. Şimdi mecliste inşallah gündeme gelir. En kısa sürede biz ödemek için SGK olarak hazırız. Meclisten geçer geçmez ödemelerimizi gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim.
Ne zaman? Rakamla ilgili bir güncelleme olur mu?
Efendim, rakam netleşti zaten biliyorsunuz. Bunun dışında bir güncelleme söz konusu değil.
Peki az olduğuna dair yapılan eleştirilere ne dersiniz? Yetersiz deniliyor.
Yani sizin yorumunuz bizim bu disiplin içerisinde gerçekleştirdiğimiz iyi bir oran. Bayram ikramiyeleri hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Evet, muhabirin bayram ikramiyelerinin az olduğuna ilişkin ne düşünüyorsunuz? Bu tepkiler, eleştiriler var dediğinde Bakan Vedat Işıkhan o sizin yorumunuz diyor muhabire. Yani
Şimdi geçenlerde YouTube'da ben yorumlara bakıyorum. Bir kişi çok güzel bir yorum yazmış. Hatta ben de şöyle balkondaydım iftardan sonra bir çay içerken. Kendi kendime güldüm hatta eşim de geldi yani ne oldu falan diye. Bize yorum yazmış. Demiş ki Türkiye'de mutlu olan sadece mutlular demiş.
Onlar da Mersin'e bağlı Mut ilçesinde yaşayanlar. Sadece onlar mutlu.
<chuckles> Güzelmiş.
Bakın artık böyle insanlar bu konuyu tiye alıyorlar.
Evet.
Yani espri yapmaya çalışıyor, tiye alıyor. Çünkü hükümetin sadece bakın emekli aylığı, emekli aylığı, emekli aylığı dersek burada da hata yapmış olabiliriz. Sadece şu anda Türkiye'de emekli aylığı değil. Sabit geliri olan. Sadece asgari ücret de değil. Diğer ücretler, sabit geliri olanlar. Bakın son 5 yılda et fiyatı %870 oranında artmış.
Evet, inanılmaz bir şey. İnanılmaz.
%870. Şimdi et, konut, diğer gıda ürünleri bakın bu oranlarda artıyor. Bu oranlarda artmayan emekli aylıkları sabit gelirlerle beraber işte alım gücü düşmüş oluyor. Bu alım gücü karşısında Tüik ne kadar da şu enflasyon çıktı, bu enflasyon çıktı deyip açıklama yapsa da gerçek olan et fiyatındaki %870'lik artış, işte kiradaki artış, diğer ürünlerdeki artış. Sabit ücret, asgari ücret, diğer ücret, emekli aylıkları, memur aylıkları hepsi sabit ücretler. Şu anda gerçek fiyatların gerisinden gidiyor. Çok geriden gidiyor. Hem geriden gidiyor hem aynı oranda bir iyileştirme gelmiyor. İyice geride kalıyor. Yani fiyatlar, gıda, konut, ne düşünürseniz fiyatlar 5 adım atarken sadece ücretler, sabit gelirler iyileştirme sonrasında 1-1,5 adım atabiliyor. Yani fiyatlar önden artık koşmaya başladı. Arkasından bu fiyatları yakalamak mümkün değil. O fiyatları yakalayabilmek için tekrar ancak güncelleme yaparak bunlar mümkün. Hükümetin de böyle bir niyeti yok. Böyle bir niyeti olmadığı için bundan sonraki süreçte dediğim gibi emekliler, çalışanlar Temmuz ayının 3'ünü bekleyecekler. Büyük ihtimalle Temmuz ayının 3'ü geldiğinde de asgari ücrete diyecekler ki biz asgari ücrete herhangi bir artış yapmıyoruz. Asgari ücret aynı kaldı diyecekler. Memura, memur emeklisine işte toplu sözleşme farkı o da hemen hemen aynı çıkacak SSK Bağkurlarla ilk dönem için. Sonradan fark edebilir. Aynı çıkacak diye düşünüyoruz. %11, %12 neyse böyle bir fark çıkmış olacak. Bunu veriyoruz. Cumhurbaşkanı o zaman da ya efendim enflasyon farkı verdiniz, bunun yanında bir refah payı vermeyecek misiniz diye sorulduğu zaman aynı tepkiyi verir. Verdik ya, enflasyon farkını verdik ya, beni dolmuşa mı getirmek istiyorsunuz diye açıklama yapabilir.
<chuckles> Gerçekten çok üzücü ki o dönemde ne olacak, ne kadar olacak, nasıl, enflasyon ne durumda olacak tam da <unintelligible>
Şimdi bu durum kimler için söyledik? Bakın sabit gelirler için. Diğer taraftan esnaf.
Vereyim, ondan sonrasında devam edelim isterseniz. O da çok kısa bir açıklama yaptı. Hemen, onu da paylaşayım.
4 bin lira olmasına ilişkin bazı eleştiriler geldi. Ne dersiniz efendim bunlara ilişkin?
Değerli arkadaşlar, grubumuz biliyorsunuz bu 2018 yılında başladı bu emekli ikramiyesi. Daha önce yoktu. Kanunla yapılan bir düzenleme. Grubumuz bu konuda gerekli açıklamayı yaptı. Bir teklif oluşturuldu. 3.000 liraydı daha önceden. Toplamda 6.000 lira iki bayram olduğu için grubumuzun teklifi bu hafta meclise verilmiş oldu. 4.000 lira Ramazan, 4.000 lira Kurban Bayramı olmak üzere 4 artı 4, 8.000 lira gibi bir rakama meclisimiz çıkarmayı öngören bir teklifi görüşecek. Meclisimizin değerlendirmelerine konu olan bir şey. Bu sistemden gelen bir şey değil. Kanuni düzenleme gerektiren bir husus. Dolayısıyla meclisimiz bu konuyu değerlendirecek bu hafta, gelecek hafta inşallah.
Çok teşekkürler efendim.
Yalnız farkında mısınız? Artık böyle bütün AK Partilileri yakalayan muhabirler, herkes aynı soruyu soruyor. Yani emeklilerle ilgili gündem yeniden üst sıralara çıkmaya başladı. Emekliler konuşulmaya başladı ve AK Parti'yi gören emekliyi soruyor. Ve bundan da böyle çok huzursuz oluyorlar aslında. Onu görüyorum ben. Yani cevap verirken konuşmaları, böyle gözlerini böyle bir devirmeleri falan, hepsinde bir şey var, tedirginlik var aslında.
Ya şimdi AK Partililer de artık yavaş yavaş yoruldular. AK Partili yöneticiler de yoruldu. Yani kolay işler değil.
Yani.
Onlardan da beklenti var. Bu beklentiyi karşılayamıyorlar ve her geçen gün kan kaybetmeye devam ediyorlar. Onların işleri de kolay değil. Yani her şey iyi giderken gayet iyiydi. Hep söylüyorum ya, Türkiye'de 3-5 yıl önce konuşulan konular, 3-5 yıldan önceki konular, köprü yapıldı, yol yapıldı, o yapıldı, bu yapıldı. Hep bunlar anlatılırdı. Ama bakın artık köprü, yol, o, bu iş anlatılmıyor.
Evet.
Türkiye'de sadece merak etmeyin, bir dahaki yıl daha iyi olacak, bir dahaki ay daha iyi olacak, enflasyonu düşüreceğiz, hayat seviyenizi, standartınızı arttıracağız gibi açıklamalar geliyor. Şimdi bunları siyasilere istediğiniz kadar sorun. Şu anda 14.469 lira en düşük emekli aylığı. Ortalama emekli aylığı 17.500 lira, asgari ücret 22.104 lira. Vekil artı emekli ise 284.964 lira. Milletvekili emeklisi de artık milletvekilinden emekli olmuş ama hiçbir şey yapmıyorsa o da 123.759 lira alıyor. Şimdi milletvekilliğinden emekli olmuş 123.759 lira alıp sınırsız imkanlara sahip olan kişiler kararlarıyla emeklileri bu hale düşürdüler ama kendileri şu anda artık milletvekili olmazsalar bile 123.759 liraya alıp sınırsız haklardan da yararlanıp hayatlarına devam ediyorlar. Bu işten kim karlı çıkmış?
Evet.
Şebnem Hanım?
Yani tabii ki siyasiler. <chuckles>
Yani şu enflasyon karşısında da milletvekili aylıkları, milletvekili emekli aylıkları çok eridi falan diyecek bir baba yiğit var mı?
Yok, bu arada emekli Cumhurbaşkanı maaşına da %50 zam geldi ve bu %50 ile 92.000 liradan 142.000 260.
%50 oranında artış. %50 zam. 690 liraya çıktı.
Evet, yani, hani, demek ki yapılabiliyormuş. Yani 95.200 liraymış. Şu anda %50 zamla 142.456 liraya yükseltilmiş Cumhurbaşkanı'nın emekli maaşı. Yani, insanlar tepki göstermesin de ne yapsın? Yani emekliye yok, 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 yok deyip, işte %50 kendilerine yapabiliyorlar yani.
Şimdi siyasiler kendilerini özel kişi olarak görürler. İstisnai kişi olarak görürler.
Evet.
Seçilmiş kişi olarak görürler. Bu nedenle kendilerine verilen hatta onlar için hak ettiğinden çok daha azıdır. Daha fazlası verilmelidir. Ama onlara göre vatandaşa verilen fazlası zaten veriliyordur. Mümkünse daha azı da verilebilir.
Evet.
Yani onlar bu kafada olduğu sürece siyasileri zengin olan bir ülkenin halkı yoksuldur.
Öyle. Bizim siyasetçilerimiz de gün geçtikçe daha hızla, daha hızla zenginleşmeye devam ediyorlar.